Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir günle karşınızdayım. Bugün günüme sporla başlayacağım. Biraz yürüyüşe gideyim dedim. O sırada sizlere vlog başlatıyorum. Ben şimdi hazırlandım. Gördüğünüz gibi aşofmanlarımı giyindim. Hatta şu şekilde göstereyim. Evet, bakın bu şekilde aşofmanlarımı giyindim. Şimdi ben hazırlığımı yaptım. Bir de yüzüme krem süreyim. Spor yaparken makyajı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden de makyaj falan yapmayacağım. Ama yüzüme krem sürmem gerekiyor. Çünkü yüzüm bu aralar çok kuruyor. Özellikle de burun ameliyatından sonra dudaklarımda falan çok kuruma oluyor ki normalmiş zaten onlar. O yüzden de işte yüzüme kremimi süreyim. Ondan sonra da doğru yürüyüşe. Evet, kremi de sürdüğüme göre artık yürüyüşe çıkabilirim. Oh, yeter. Evet arkadaşlar, ben spordan döndüm. Spordan dönüşte de Erdal geldi, işimiz vardı. İşimizi hallettik. Ondan sonra da manava gittik. Zaten size de çektim. Şimdi de eve gideceğim. Biraz dinleneyim. Ondan sonra da evde işlerim var, onları halledeceğim. Ben eve geldim, biraz dinlendim. Şimdi de Asel'imi resim kursuna götürüyoruz. Erdal da geldi, aşağıda bizi bekliyor. Biz şimdi aşağı inelim, sonra da Asoş'umu resim kursuna gidelim. Evet arkadaşlar, biz Asoş'umu kursa bıraktık. Şimdi de işlerimizi halletmeye Gebze Çarşı'ya gidiyoruz. Erduş'umla beraber. Asel'in kursu bittikten sonra da gelip Asoş'umu alıp beraber Nursel'in yanına gideceğiz. Kardeşimi kaç gündür görmüyorduk dedik gibi gidip onu görelim. Öyle günümüze devam edeceğiz. Biz şimdi Gebze Çarşı'ya gidelim, işlerimizi halledelim. Ondan sonra tekrar sizlerleyim. Evet, şu an Gebze Çarşı'nın oralardayız. Meydana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burası eski çarşının arka tarafı. Oradan direktmen Mustafa Paşa Camii'nin oraya doğru gidiyoruz. Evet, şu anda çarşıdayız arkadaşlar. Erduş'umla beraber. Hem geziyoruz, hem işimizi halledeceğiz, hem yürüyüşümüzü yapacağız. <laughs> Evet, biz şimdi Asoş'umu aldık. Nursel teyzeye gidiyoruz çay içmeye. Evet arkadaşlar, biz Nursel'e geldik.
Sen içer.
Kim o dedi Hasan?
Nefes müzikten geliyoruz.
<laughs> Evet.
Nefes müzikten geliyoruz.
Aşkım ya buradan da sarılayım.
Aferin kızıma. Evet arkadaşlar, saatlerimiz gece on ikiyi gösteriyor. Bu arada biz Nursel'den çıktık. Gördüğünüz gibi Asoş'um uyuyor. Şimdi evimize gideceğiz. Biz eve gidelim. Yeni bir günle. Yarın tekrar karşınızdayım. Bay bay. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün temizlik yapacağım. Öncelikle Asoş'umun odasından başlayacağım. Asoş'umun odasından başlarken de dedim ki videoma devam edeyim. Asel'in küçülenleri çok var arkadaşlar. Zaten bu aralar daha da işte uzamaya başladı, büyümeye başladı. O yüzden de bayağı bir küçüleni var. Ne giyindirsem üstünden çıkartmak zorunda kalıyorum. Ya kısa geliyor ya olmuyor falan. Dedim ki ilk önce onları ayıklayayım. Ondan sonra işte onları çıkartmışken dolapları falan sileyim. Asel'in odasındaki bütün dolapları sileceğim. Öyle temizliğimi yapacağım. Daha sonra da artık kendi odama falan geçerim. Ben şimdi yukarı çıkayım, temizliğime başlayayım. Temizliğimi yaparken de zaten sizlerle paylaşırım. Evet, ben şimdi Asel'in odasına geldim ve ilk önceliğim tabii ki de Asel'in dolabını temizlemek. Dolabı temizlemek derken hem normal üstlerini başlarını çıkaracağım. Olanları olmayanları ayıracağım falan. Hem de dolabı sileceğim. Ondan sonra zaten çalışma masasına vesaire geçerim arkadaşlar. Bu şekilde bu odayı bugün temizlemeyi düşünüyorum. Hiç vakit kaybetmeden üstleri ayırmakla başlayayım. Olanları olmayanlar, giyindikleri vesaire ayırayım. Ondan sonra da zaten dolaplarını tamamen boşaltmışken silerim. Sonra yerine yerleştiririm. Ondan sonra da artık öbür dolaplarına geçerim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde iki rafı boşalttım arkadaşlar. Bakın. Öbür rafları da boşaltacağım ama şöyle düşünün. Öncelikle bunların içindekileri ayıklayayım. Çünkü ondan sonra burası iyicene karışır falan. Bu yazlıkları bir düzenleyeyim. Olmayanları ayırayım. Ondan sonra artık öbür rafları da boşaltır. Onları da ayarlarım zaten. Evet arkadaşlar, sen bu şekilde üstlerini ayırdım. Bakın olanlar olmayanlar diye. Burada da uzun kollar var. Ben şimdi dolabımı silmeye başlayacağım. Şu üst rafları sileyim, yazlıkları koyayım. Ondan sonra da alt raflara doğru gideceğim. Çünkü öbür türlü çok kalabalık ve çok karışık olacak. Dediğim gibi şu yazlıklardan kurtulayım. Ondan sonra artık kışlıkları bir düzene sokarım. Hatta şöyle düşünüyorum. Yazlıkları buraya koyayım. Kışlıkları da buraya koyayım istiyorum. Bu arada da Asoş'um geldi eve.
Öyle. Hadi bakalım şimdi ben işe başlayayım. Bazı yerlere çekeyim, bazı yerlerde de hızlıca geçeyim. Çünkü çok uzar yoksa video. Hadi ben işlerimi yapayım, sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Asel'in dolabını silme işlemi sonunda bitti. Şimdi size içini göstereyim. Bakın bu şekilde tertemiz ve çok düzenli oldu. En sevdiğim şekli böyle bu dolabın. Şimdi size anlatayım. En üstte arkadaşlar uzun kollu ama ince olanları koydum. Yani biliyorsunuz sonuçta tam yaz gelmediği için dedim çocuk daha kullanır bunları. Buraya sıfır kolluları, takımları ve yarım kolluları koydum. Burada şortlar, kapriler var. Burada da etekler var. iki üç tane yeleği vardı, onları koydum. Ve arkada da tulumları var. Burada da ince altlar, elbiseler ve pijamalar var arkadaşlar. Sonra buraya geçiyoruz. Burası bayağı bir dağılmıştı arkadaşlar. Çünkü Asel'in küçüklük kıyafetlerini hep buraya koymuştum. Onları atınca gördüğünüz gibi tamamen boşalmış oldu. Yani daha doğrusu atma dediğim şu anlık ortalıktan kaldırdık arkadaşlar. Yarın öbür gün lazım olursa veya birine verirsek vesaire o zaman tamamen bizden çıkmış olacak. Öyle. Burada da gördüğünüz gibi Asel'in etekleri var. Burada abiyesi var. Burada işte balede giyindiği kıyafetleri var. Burada da şu anda kutuda olan oyuncakları var arkadaşlar. Oyuncaklarını buraya kaldırdım ortalıkta durmasın diye. Şimdi buraya geçiyoruz. Burada da kışlıkları var. Bakın bu şekilde. Kalınların hepsini buraya koydum. Kalın pijamalar, kalın altlar, üstler vesaire. Tabii arkadaşlar Asel'e bazılarını denettirdim. Küçük gelenlerin falan hepsini kaldırdığım için burası gördüğünüz gibi daha böyle az, normal ve düzenli oldu. <laughs> Öyle arkadaşlar, burası da bitti. Bir de burası vardı, çekmeceler. Bu çekmeceler de çok dağılmıştı. Çünkü Asel resim kursuna falan gidiyor arkadaşlar. O yüzden de bayağı dağınıktı. Bu şekilde resimle ilgili eşyalarını buraya koydum arkadaşlar. Fırçaları, bakın burada boyaları var. Burada oyun hamurları falan var. Resim kursunda kullandığı her şey burada. Burada da resimleri var. İlk resimlerini saklıyorum arkadaşlar. İlkle sonrayı zaten sizlerle de paylaşırım günü geldi mi.
Burada normal taçları falan için buraya kullanıyorduk. Takıları, taşları için. Ama ben buraya karnelerini falan da koydum şimdi. Karneleri zaten Asel'in büyüyene kadar bende kalacağı için burada kalacaklar. Bu şekilde. Burada da taşları var, görüyorsunuz, çeşit çeşit. Burada da madalyaları var. Rehberim Koleji'nden işte İstiklal Marşı'nı ezbere okudum diye madalya almıştı. Bunu da spor okulundan almıştı. Yazın biliyorsunuz yaz spor okuluna gitmişti Asel, oradan almıştı. Öyle. Evet arkadaşlar, Asel'imin dolabını hep birlikte gördük. Ben dolabını bitirdim. Sıra arkadaki çalışma masasında. Çalışma masasını sileceğim. Sonra diğer dolaplarını sileceğim. Ve bu odadaki işim bitmiş olacak. Ondan sonra da sizlerle yavaş yavaş vedalaşırız. Ben artık biraz dinleneyim. Daha yemek bile yemedim arkadaşlar. Yorgunluktan ölüyorum. Ben dinleneyim. Bu arada da sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bugün günlerden sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bütün kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İnanın siz olmasanız bu hayatta hiçbir şey olmaz. Kadınlar anne, kadınlar işçi, kadınlar çalışan, kadınlar emekçi, kadınlar eşine sahip çıkan, eşine destek olan insanlar. O yüzden gerçekten yeriniz çok farklı, çok değerli. Kendim de dahil olmak üzere bütün emekçi kadınlarımızın, bütün kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Gerçekten değeriniz çok. Bilen olur, bilmeyen olur. Artık bilmeyeni de boş vereceksiniz. <laughs> Ben şimdi biraz dinleneyim. Az sonra tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ben bütün odaları silmeyi bitirdim. Gördüğünüz gibi burası bizim yemek odamız. Yemek odasında dolapları sildim. Sadece şunları yerleştireceğim yerlerine. Ondan sonra Asel'in odasını da sildim. Asel'in odasını bu şekilde temizledik. Sadece şunlar yerlerine yerleşecek. Öbür türlü bakın her yer tertemiz oldu. Böyle. Sadece yerlerine yerleşecek şeyler var. Onları da yerleştirdikten sonra zaten tekrar çekerim. Evet arkadaşlar, biz tam işlerimizi bitiriyorduk ki babam gelmiş. Şimdi Erdal onu almaya gitti. Babam gelince de artık sizlerle de paylaşırım. Ben babam gelene kadar işlerime devam edeyim. Ondan sonra da zaten onu karşılarız.
Aşkım.
<laughs> Sarılmaya bak.
Ben de seni çok özledim. Canım, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, odalarımızı düzenledim. Bakın, yemek odamı bu şekilde düzenledim. Yemek odam böyle. Şimdi Asoş'umun odasına gidelim.
Asoş'umun odası da bu şekilde. Bakın. Böyle. Merhaba. <laughs> Böyle düzenledim arkadaşlar. Asoş'umun odası da tertemiz oldu. Şimdi aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bütün işlerimizi bitirdik. Evimiz tertemiz oldu. Bütün odalarımız, tuvalet, banyo vesaire her yer tertemiz oldu. Şimdi misler içindeki evimizde rahat rahat yaşayabiliriz. <laughs> Bu arada demin de gördünüz zaten babamlar geldi. Babamla Nursel buraya geldiler arkadaşlar. Babam normalde Balıkesir'de, biliyorsunuz zaten. Burada işleri vardı, onları halledecek. Ondan sonra da oyunu kullanıp tekrar Balıkesir'e gidecek. Dedi ki işte madem geleceğim hiç değilse biraz erken geleyim. Hem size vakit geçireyim hem de dedi işte oyumu da kullanırım öyle. Herkesin gidip oylarını kullanması gerekiyor. Sonuçta vatandaşlık görevi. Biz şimdi oturacağız, biraz bir şeyler yiyip içeriz. Ondan sonra da artık günümüzü sonlandırırız. Zaten çok karanlık oldu gördüğünüz <laughs> gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk Sosyal sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.